Arkadaşlar merhaba. Sizlerle şu an hararet yapmış bir motorda ne gibi sorun yaşanır ya da hararet nedir ve soğutma sistemi nedir onları konuşacağız. Onları anlatacağım. İlk önce soğutma sisteminden bahsedelim. Soğutma sisteminin görevi motorun verimli çalışabileceği sıcaklığı ayarlıyor. Yani motor üretici firma diyor ki benim motorumu 30 ile 90 santigrat derecesinde diyor çalıştırmalısın diyor. Yani o motorun verimli çalışabileceği sıcaklık o. 30 ile 90 derece santigrat. 90 üstüne çıkarsa, yani yüksek ısılara çıkarsa motor verimli çalışamayacak ve yüksek ısıdan dolayı o hararet diye tabir ettiğimiz bir olay, yani sorun ile karşılaşacağız. Soğutma sisteminin bazı parçaları var. Bunlardan bir tanesi radyatör, termostat, devir dayım, işte borular, fan motoru, bunlar soğutma sisteminin parçalarıdır. Bunların da belli bir amacı ve görevi vardır. Mesela radyatörün görevi soğutma sisteminin suyuna depoluk eder. Fan motoru radyatördeki suyu soğutur. Devir dayım motor içerisindeki sıcak suyu alır, radyatöre yollar, oradaki soğuyan suyu alır, tekrardan motora yollar. Bu parçaların görevi bunlar. Bu parçalar görevini yapmazsa, yani soğutma sistemi görevini yapmazsa bizim aracımız o 90 derece dediğimiz ısının üstüne çıkıp hararet yapar. Yüksek ısıdan dolayı bazı parçalar genleşir ve yağ su karıştırır, suyu yağ yollar, silindir içerisine su alır, hortumu patlatır, işte suya kompresör yollar, suyu şişirir, böyle arızalar meydana gelir. Bu görmüş olduğunuz motor da hararet yapmış bir motor. Bu motorumuzun bir silindir kapağı, bir parçası. Range Rover TDV6 3.0'ın silindir kapağı hararet yapmış. Bunun yüzeyini ölçtüğümüzde bunun yüzeyinde biz %25 ile %30 milimetre bir eğrilik tespit ettik. Yani %30, yaklaşık %30, 30'u tekabül eden bir eğrilik tespit ettik. Ve silindir kapak contamızda da yanıklar gördük. Yani hararet yapmış motorda ne olur denildiği zaman blok yüzeyinde eğrilik, contada yanıklık ve yine silindir kapağı ve blok yüzeyinde bir atıklık meydana gelir. Bunun sebebi de motorun o çalışabileceği sıcaklığın üstüne çıkmasıdır. Yani hararet yapmasıdır. Yüksek ısılara maruz kalmasıdır motorun. Bunu önlemek için ne yapmamız lazım? Bunu önlemek için mutlaka motorumuzun içerisine, motor suyumuzun içerisine antifriz koymamız gerekiyor. Bakımlarını gününde yaptırmamız gerekiyor. Ve her gün ya da iki günde bir mutlaka aracı çalıştırmadan önce yedek su depomuzu açıp motorumuzun yedek su haznesindeki suyun tespitini yapmamız gerekiyor. Yani maksimum çizgisinde yukarısında olacak hem de altına düşecek. Gün geçtikçe bakıyoruz o yedek su deposundaki suya biraz biraz azalmış. Ne yapacağız? Hemen aracımızı ilgili servislere götürüp oradaki sorunu çözdüreceğiz.